Kader, çoğu zaman dışarıdan bize yazılan bir satır gibi anlatılır. Oysa İbn Arabi'nin işaret ettiği hakikat daha derindir. Hayatın sahnesinde görünen her an, Allah'ın esmasının ölçüleriyle tecelli eder. Bir insanda Rahman'ın genişliği ağır basınca bağışlamayı seçer. Hakimin ölçüsü kuvvetlenince isabetli dengeye yönelir. Vedud öne çıktığında sevgi ilişkilerin zeminini örer. Yani kader rastgele akan bir nehir değil, ruhunda açılan isim pencerelerinin dünyayı görme ve dünyada olma biçimini belirleyen bir akıştır. Arabi Hazretleri, insanın özünde saklı istidadından söz eder. Ruhun hangi ilahi ismi daha berrak taşıyorsa, hayat o ismin diliyle konuşur. Bu nedenle tekrar eden temaların, benzer sınavların, belirgin yeteneklerin ve belirli çekim alanlarının tesadüf olmadığını fark edersin. Esma'nın mizanı yerinde olduğunda yürüyüşün dengelenir. Bir isim haddini aşmaya başladığında ise kaderin dili seni uyarır. Bazen Kahhar'ın sınır koyan sertliği, Rahim'in sarıp sarmalayan şefkatiyle birlikte görünür. Hikmet, bu gerilimde doğru mesafeyi tutmaktır. Bu yolculukta amacımız, hayatını hangi ilahi ismin taşıdığını sezmeye çalışmak, niyetle nereye yöneldiğinde kalbin açılıyor. Hangi işler sende kolaylaşıyor, hangilerinde ısrarla duvara çarpıyorsun, dilinde ve davranışlarında hangi ahlak öne çıkıyor? Bu soruların izini sürdükçe, kaderin donmuş bir yazı değil, Esma'nın ahlakında olgunlaşmaya çağıran canlı bir tecelli olduğunu göreceğiz. Kaderi, dışarıdan dayatılmış sabit bir yazı olarak değil, Esma'nın ölçüleriyle her an yeniden kurulan bir sahne olarak okumaya başlayalım. Bir insanın iç dünyasında hangi ilahi isim daha baskınsa, hayat o ismin ahlakıyla anlam kazanır. Merhamet sende derinleştiğinde bağışlamaya meyledersin. Hakikate ölçü koyma gücü güçlendiğinde sözlerin ve seçimlerin dengeyi gözetir. Sevgi kök saldığında ilişkilerin dili yumuşar. Dikkat et! Dışarıda olan yorumlama biçimin, içeride parlayan ismin rengine bürünür. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği bu hassas okuma, kaderi anlamanın ilk anahtarıdır. Esma'yı bir orkestranın enstrümanları gibi düşün. Hepsi ilahidir, hepsi güzeldir. Fakat her insanda bazıları öne çıkar, melodiyi taşır. Melodi değiştiğinde sahne de değişir, aynı olayı bir başkası Kahhar'ın uyarısı olarak duyar, bir diğeri Rahim'in sarıp sarmalamasını.
Bu yüzden kaderi tek çizgi sanmak yanıltır, asıl olan her an yenilenen bir mizanın içinde yürümek ve hangi ismin ahlakıyla hareket ettiğini fark etmektir. Fark ettikçe seçişlerin berraklaşır, berraklaştıkça görünüşler uyumlanır. Burada ince bir sır var, Esmâ sadece duygularını değil, ölçünü de biçimlendirir. Merhamet, ölçüsüzleştiğinde zaafa, kudret, terbiye edilmediğinde kırıcı bir sertliğe dönüşebilir. Kaderin dilini doğru okumak, bu aşırılıkları fark edip dengeye gelmektir. Çünkü ilahi isimler birbirini tamamlayarak kemale yürütür. Bağışlamanın yanına adaleti, şefkatin yanına hikmeti, cesaretin yanına teenniyi koyabildiğinde, hayatında tam yerine oturan bir akış belirmeye başlar. Dışarıdaki olayların senin lehine veya aleyhine oluşu değil, içindeki ismin terbiyesi belirleyicidir. Peki bu harita nasıl görünür hale gelir? İçinde en çok hangi hal kolaylaşıyorsa orada bir iz arayabilirsin. Bazı sözler ağzından doğalca dökülür, bazı işler zorluklarına rağmen seni yormaz. Bazı insanlarla aynı dili konuşur gibi hissedersin. Bunlar baskın ismin hayatında bıraktığı işaretlerdir. Tersi de ipucu taşır. Israrla tıkandığın alanlar dengelenmesi gereken isimleri haber verir. Bir nevi ilahi pedagoji işler. Hayır sandığın bir şey, ölçüsüzleştiğinde seni uyarır. Zorluk sandığın bir şey, eksik kalan ismin ahlakını çağırır. Bu ilk adımda amaç kendine bir isim seçmek değil. Hangi isimle düşündüğünü, konuştuğunu ve davrandığını sezmek. Çünkü seçim çoğu zaman iddia, sezgi ise hakikatin kokusudur. Sezgi güçlendikçe dua ve tefekkürün yönü değişir. Alışkanlıkların, dikkatinin ve dengenin eksenini yeni bir merkeze alırsın. O merkez, Esmâ'nın ahlakıdır. Kaderi burada zorunluluk değil, uyum olarak deneyimlemeye başlarsın. İçle dışın, isim ile görünüşün uyumu. Sonunda şu yalın cümle yerini bulur. Kader, sende tecelli eden ismin diliyle konuşur. Bu dili tanımaya başladığında yaşam bir bilmece olmaktan çıkar. Her sahne seni olgunlaştırmak üzere seçilmiş dikkatli bir ölçüye dönüşür. Bu bölümün geri kalanı, bu ölçünün izini daha derin takip edecek. Ayan-ı sabite, insanın varlıkta görünecek hallerinin özdeki ölçüsüdür. Zamanın dışında ilahi ilimde sabit duran bir nüve gibi düşünebilirsin.
Bu nüve dünyaya geldiğinde istidat dediğimiz kabul kapasitesiyle birleşir ve hayat sahnesinde teker teker açılan imkanlara dönüşür. Bir başka deyişle, sende görünür olan her özellik, merhamete yatkınlık, ölçü gözetme, hikmete ilgi, sevgiyle bağ kurma, özdeki sabit nüvenin, esmanın belirli isimlerine daha müsait olan yönlerinin hayata tercümesidir. İbn-i Arabi Hazretlerinin okumasında kader, bu tercümenin akışıdır. İçte sabit olanın dışta uygun zaman ve zeminde görünmesidir. İstidadı kuru bir yazgı listesi gibi düşünmek, bu öğretinin ruhunu kaçırır. İstidat, donuk bir hüküm değil, bir açıklık ve istikamet demektir. Bir tohumun toprağa uygunluğunu hatırla. Toprak, iklim, su ve ışık buldukça tohumda saklı imkanlar belirir. Sende ağır basan isimler de tıpkı böyle görünür. Doğru iklimde hızla filiz verir. Mesela ölçü ve dengeye doğal bir yatkınlığın varsa, hakimin ahlakı konuşur. Sevgiyle köprü kurmak senin için kolaylaşıyorsa, vedud'un rengi belirginleşir. Bu kolaylıklar tesadüf değildir. Özdeki açıklığın işaretleridir. Bu bakış insanı edilgen kılmaz, tam tersine dikkatini rafine eder. Çünkü istidat, neyse oyuma saplanmak değil, neyi daha saf taşıyabilirimi fark etmektir. Aşırılıklar burada belirir. Şefkat ölçü kaybedince sınırları siler. Kudret terbiye görmeyince kırıcı bir tona bürünür. İşte mizan bu noktada kıymet kazanır. İçindeki açıklığın hangi isimlere doğru genişlediğini sezdiğinde, onu tamamlayacak karşı isimlerle denge kurmayı öğrenirsin. Şefkatin yanına adalet, cesaretin yanına sükunet, bilgi iştahının yanına tevazu. Bu denge, kaderin dilini olgunlaştırır. Aynı sahne, sende başka bir olgunlukla yankılanır. Kendi istidadına dair izler, günlük hayatın küçük ayrıntılarında saklıdır. Hangi konularda yorulmadan derinleşiyorsun? Hangi tür sorumluluklar sende doğal bir sebat doğuruyor? Zor anlarda diline hangi kelimeler geliyor? Bir başkası için sıradan olan bir eylem, sende neden ısrarla bir çağrı gibi duyuluyor? Tekrarlayan bu motifler, özdeki açıklığın haritasını çıkarır. Haritayı gördükçe, kendini zorla başka renge boyamaya çalışmak yerine, var olan rengin en saf tonunu bulur ve onu tamamlayacak tonlarla uyumlarsın. Bu süreç, bir isim seçip ona tutunmak değildir. Zorunda olma duygusu, hakikati gölgelendirir.
Daha sahih olan yönelişini berraklaştırmaktır. Hangi hali çoğaltmak istiyorsun? Hangi alışkanlıklar seni daraltıyor? Hangi meşguliyetler kalbini genişletiyor? Niyet, tefekkür ve dikkatli yaşama ahlakı bu sorulara eşlik ettiğinde sözlerin ve seçimlerin yavaşça başka bir ayara oturur. O ayar, özündeki açıklığın esma ile uyum kurduğu noktadır. İstidadını tanımak, değişmez bir yazı okumak değil, uyumlanma imkanını fark etmektir. Çünkü sahne her an yenilenir. Zamanın akışında aynı öz, farklı oranlarla görünür. Bugün sende Rahman'ın genişliği öne çıkarken, yarın Adl'in dengesi belirginleşebilir. Bu dönüşüm özün inkarı değildir, özün farklı ışıklarda görünmesidir. Dikkatin keskinleştikçe hangi ışığın sende daha berrak yandığını sezmeye başlarsın. Bu sezgi hem içini terbiye eder hem de dışarıdaki hadiseleri yeni bir dille okutmaya başlar. Esmâ'nın ahlakı dışarıdan giyilen bir elbise değil, içeriden olgunlaşan bir ölçüdür. Rahman'ın genişliği sende konuştuğunda insanlara bakışının tonu değişir. Kusur avcılığından değil, onarma ihtimalinden söz etmeye başlarsın. Hakimin dengesi ağır bastığında hızlı hükümlerin yerini tartılmış cümleler alır. Bir meseleyi sadece sonuçlarıyla değil, sebepleri ve bağlamıyla okumaya yönelirsin. Vedud'un sıcaklığı öne çıktığında ilişki bir güç gösterisi değil, emek isteyen bir bağ haline gelir, haklı çıkmaktan çok bağı korumak kıymet kazanır. Bu haller kendiliğinden akıyorsa, bir ismin sende daha berrak göründüğüne dair işaretler çoğalıyor demektir. Fakat her ismin gölgesi de vardır. Merhamet ölçüsüzleştiğinde, hayır diyemeyen bir kırılganlığa dönüşebilir. Bu sefer bağışlama sınırları siler ve hem sana hem karşıdakine zarar verir. Adalet tek başına kaldığında insanı katılaştırır. Terazinin dili incelmeden doğru keskinleşir ve insanı keser. Sevgi ayarı kaçtığında kör bir sahiplenmeye dönüşür. Bağ boğucu bir düğüme benzer. Esmâ'nın ahlakı tam da burada mizan talep eder. Rahman'ın yanına adli, Vedud'un yanına hakimi, Kahhar'ın yanına Reuf'u koyabilmek, isimlerin birbirini terbiye etmesine izin vermektir. Denge kurulduğunda aynı davranış başka bir ışıkla görünür. Yumuşaklık zaaf değil, ölçülü şefkat olur. Kararlılık sertlik değil, isabet kazanır. Bu ahlak, soyut bir erdem listesi değildir, gündelik ayrıntılarda belirir. Bir konuşmada ses tonunun nasıl değiştiği, eleştiri aldığında içinden hangi kelimenin yükseldiği, beklenmedik gecikmelerde sabrın nereye kadar dayandığı.
Hepsi, içte hangi ismin sahneye çağrıldığını haber verir. Bu haber suçlayıcı değildir, çağrıdır. Ölçüsü kaçmış bir merhamet, adli davet eder. Tahammülsüz bir doğruluk, hilmin yumuşaklığını ister. Böyle bakınca hatalar düşüş değil, eksik kalan ismin ahlakına açılan kapı gibi görünür. Esmâ'nın ahlâkını taşımak, tek bir renge teslim olmak değil, gördüğün sahneye göre doğru rengi öne çıkarmayı bilmektir. Hayat, hep aynı nota ile çalınan bir ezgi değil. Bazen sınır çizmek, bazen sarıp sarmalamak, bazen geri çekilmek, bazen dağılmadan yerinde durmak gerekir. Bu geçişkenlik, kimliksizlik değil, hikmettir. Çünkü isimler birbirini törpüledikçe, davranışların uçlardan merkeze doğru yaklaşır. Orada incelik belirmeye başlar. İncelik, dışarıdan fark edilmese de içte büyük bir ağırlık yapar. İnsan, kendi gücünü gösterme isteğini değil, sahneye uygun olanı gözetir. Esmâ ahlakı ile kader arasındaki bağ, burada anlaşılır hale gelir. Kader, dışarıdan gelen bir hükmün zorlaması gibi görünürken, içeride olgunlaşan ahlak onu başka bir dile çevirir. Aynı olay, farklı insanlarda neden bambaşka karşılık bulur? Çünkü içte öne çıkan isim başkadır. Birine uyarı olan, diğerine şefkatli bir imkan olur. Birine dur diyen, diğerine geç der. Bu yüzden yolu okumanın güvenilir ölçüsü, içteki isimler arası dengeyi görmektir. Denge yerini buldukça dışarıdan bakıldığında kader dediğimiz akış, içeriden bakıldığında uygunluk ve isabet duygusuna dönüşür. Burada insan ne tamamen edilgendir, ne de her şeyi kontrol eden bir fail, daha çok doğru ismin ahlakıyla görünüşe eşlik eden bir şahit gibidir. Özde sabit olan ölçü, görünüşte her an başka oranlarla belirir. İbn-i Arabi Hazretlerinin işaret ettiği her dem yeni yaratılış fikri burada anlam kazanır. Aynı öz, vakte ve zemine göre farklı bir ışıkla görünür. Bu yüzden kaderi donmuş bir hüküm gibi okumak yanıltır. Daha doğru olan, esmanın o anki yoğunluğunu sezmek ve ona uygun bir ayara gelmektir. Bir gün dilinde hakimin tartısı ağır basar, başka bir gün vedudun sıcaklığı ilişkileri taşır. İkisi de özünde vardır. Fakat vakit hangi ismi ön safa çağırıyorsa, görünüş ona göre şekillenir. Görünüşün akışkanlığı, kararsızlık değil, canlı denge demektir. Esmâ tek bir notadan ibaret değildir. Bazen adlin ölçüsü ince bir terazi kurar, bazen Rahman'ın genişliği o terazinin gerilimini yumuşatır.
Karşılaştığın sahne de değişkendir. Kırılgan bir yürek, kahharın sertliğine değil, Reuf'un inceliğine ihtiyaç duyabilir. Dağınık bir düzen, tam aksine net bir sınıra. Aynı öz, bağlamla birlikte başka bir kıyafet giyer. İşte akış buradadır. Ölçüyü anlamak, bağlamı görmekle mümkündür. Bu akışta belirti çoktur. İç dünyanda açılma ve sıkışma anları, hangi ismin yoğunlaştığını haber verir. Bir meselede sebepleri ve bağlamı kendiliğinden tartmaya başladığında hakim görünür hale gelir. Kırılgan bir zeminde insanı onarmaya meylettiğinde Rahman konuşur. Sevgi emek isterken bağı diri tutma arzusu yükseliyorsa Vedud'un izi belirginleşir. Tersine ölçü kaçtığında ton da değişir, denge tek başına kaldığında katılaşır, şefkat sınırlarını kaybettiğinde tüketir. Bu işaretleri görmek, yanlış yaptım yaftasından önce hangi isim eksik kaldı sorusunu duyurmaya başlar. Canlı yazgının sırrı tek renge saplanmamakta gizlidir. Bir rolünde kararlılık gerekirken diğerinde yumuşaklık gerekebilir. Bir ilişkide çekilmek hikmetken başka bir durumda cesaret gerekli olabilir. Bu geçiş kişiliksizlik değil, isimler arası uyum bilgisidir. Çünkü öz sabittir. Değişen, o özün sahneye hangi açıyla düştüğüdür. Düşen açı doğru olduğunda sözde eylem de yerini bulur. İçteki ayar yerini buldukça dışarıdaki akış zorlanma değil, uygunluk duygusu uyandırır. Böyle bakınca kader edilgen bir bekleyişe çağırmaz, dikkatli bir katılıma çağırır. Dikkat, hangi ismin öne çıktığını sezdiren pusuladır. Bu pusula hep şefkatli ol ya da her zaman adil ol gibi kalıplar vermez. Şimdi hangi ölçü sorusunun inceliğini öğretir. İncelik, tek bir cevabı ebedileştirmek değil, özün hakikatini bağlama uygun şekilde tezahür ettirmektir. O hakikat canlı kaldıkça, görünüş değişse bile özün istikameti korunur. İlahi isimler yalnız başına güç değildir. Birbirini terbiye eden, birbirine ayna tutan ölçülerdir. Celal ve cemal yüzlerinin dengesi kurulmadığında bir isim ışığını fazla yayar ve sahnenin diğer renklerini siler. Kahhar'ın sınırlayıcı gücü tek başına kaldığında katılığa dönüşebilir. Rahim'in sarıp sarmalayan genişliği yalnız kaldığında sınırları eritebilir. Yürüyüş, bu iki uç arasında ince bir terazi kurmayı gerektirir. Bir ilişkide taviz vermeden adaleti gözetmek kadar kırılgan bir yüreğin onarıma ihtiyaç duyduğunu fark ettiğinde yumuşayabilmek de aynı derecede hikmettir.
Bu terbiye, soyut bir ahlak dersiyle değil, sahnenin içinde kalp ayarını değiştirmekle başlar. Sözünü söylemeden önce içindeki tonu dinlemek, hangi ismin öne çıktığını sezdirir. Eğer diline hızlı ve keskin bir doğru yükseliyorsa, bir nefeslik sükûn, halimin inceliğini çağırır. Eğer merhamet seni tüm sınırları kaldırmaya zorluyorsa, adlin terazisi hatırlatılır. Denge, iki ismi aynı anda zorlamak değildir. Bağlama göre doğru ismi öne çıkarırken diğerini arka planda hazır tutmaktır. Böylece sertlik isabete, yumuşaklık gerçek şefkate dönüşür. Zıt isimlerin dansı, karar anlarında berraklaşır. Bir ekipte dağınıklık büyümüşse, net bir çerçeve çizmek, Cebbar'ın toparlayıcı yüzünü çağırır. Aynı ekipte motivasyon düşmüşse, takdir ve teşvik Vedud'un sıcaklığını görünür kılar. İkisini aynı anda doğru dozda taşımak maharet ister. Çünkü tek renk, kısa vadede düzen verse bile uzun vadede tıkanma üretir. Denge kurulduğunda düzen de merhamet de kendine zarar vermez. Aksine birbirini korur. Bu yürüyüşte ayrıntıların dili güçlüdür. Bir konuşmayı bitirdikten sonra odanın havası nasıl değişiyor? Karşındaki insanın bakışında kapanma mı yoksa rahatlama mı var? İçerideki yay, gereğinden fazla gerilmişse geri çekil. Gevşeyip dağılıyorsa gerginliği bir miktar artır. Mizanı sezmek, dışarının küçük işaretlerini ve içerinin ince dalgalanmalarını okumaktan geçer. Böylece haklı olmak yerini isabet etmeke bırakır. İsabet duygusu, zıt isimlerin birbirini tamamlamasıyla doğar. Zıtlıklar arasında yürümek, kişiliksiz bir orta yolculuk değildir. Tam tersine karakter ister. Hangi durumda hangi rengin öne çıkacağını bilmek için dikkat ve cesaret gerekir. Bazen sert bir sınır koymak, karşındakini incitmemek adına atılan en merhametli adımdır. Bazen de geri durmak, görünmez bir kalkanla korur. Bu ayar ezberle değil, temasla kurulur. Temas, sahnenin bağlamını, muhatabın halini ve kendi iç tonunu aynı anda duymayı gerektirir. İbn Arabi'nin işaret ettiği incelik şudur. İnsan, isimlerin ışığında kemale yürür. Kemale yürüyüş, tek bir ismin gölgesinde kalmakla değil, ihtiyaç olan ismi doğru anda çağırabilmekle mümkündür. Bir gün sınırlamak hayırdır, başka bir gün genişletmek. Bir anda susmak doğruysa, bir başkasında açıkça konuşmak. Bu esneklik keyfilik değil, marifettir. Marifet yerleştiğinde, kader diye okuduğun akış, işte kurduğun dengeye cevap veren bir uyum olarak görünür.
Yöneldiğin şey, sende hangi ismin ışığının güçleneceğini belirler. Niyet bir vektör gibidir. Kalbin hangi doğrultuya çevrilirse, dikkat o yönde yoğunlaşır. Dikkat yoğunlaştıkça o ismin ahlakı diline, tavrına ve seçimlerine sızar. Bu, kaderi zorlamak değildir. Daha çok iç aynayı parlatmaktır. Parladıkça yansıyan artar. Bir insan, merhametin anlamını ısrarla aradığında, kelimelerinde yumuşaklık ve onarma arzusu belirginleşir. Ölçü ve isabet talep ettiğinde, düşünme biçimi bağlamı ve sebebi gözetmeye başlar. Yöneliş, iç ritmini ayarlayan görünmez bir metronomdur. Yönelişin sahici olması, iddiayı azaltıp temasın artmasıyla anlaşılır. Ben merhametli biriyim demek başka, merhamete malzeme olacak sahnelerde sabırla kalabilmek başkadır. Ben adaletliyim demek başka, küçük bir haksızlıkta bile teraziyi inceltmektir olan. Yöneliş, sloganla değil, tekrar eden küçük tercihlerle kök salar. Söylediğin bir cümlenin tonu, bir itirazı nasıl yükselttiğin, bir gecikmeye nasıl karşılık verdiğin, hepsi hangi isme yaklaştığını gösterir. Yani söz, iş ve zamanın ritmi birbirine yaklaştıkça yönelişin bir vasfa dönüşür. Vasıf da kaderin dilini değiştirir. Zikir ve tefekkür, bu yönü berraklaştıran iki ince işçiliktir. Zikir, unutmaya eğilimli kalbe hatırlamanın sıcaklığını taşır. Tefekkür, acele hükmün perdesini aralayıp anlamın katmanlarını görünür kılar. Biri kalbi yumuşatır, diğeri aklı inceltir. İkisi birlikteyken niyet dağılmadan yol alır. Bu ikili, dışarıda olup biteni büyülü bir optimizme boyamak için değil, içerideki ölçüyü hassaslaştırmak içindir. Hassasiyet arttıkça aynı olayın altında görünmeyen bir imkanı fark edersin. Bazen sınır koymanın asıl şefkat olduğunu, bazen geri durmanın en sahih cesaret olduğunu orada anlarsın. Yönelişi sahte kılan en yaygın tuzak, performans duygusudur. Dışarıya doğru görünme isteği, içteki ayarı bozar. İsimlerin ahlakı gösterişi sevmez. Gösteriş cümleyi yükseltir ama kalbin sesini kısar. Oysa isimlerin terbiyesi çoğu kez kimsenin fark etmediği küçük anlarda olur. Bir mesajı daha yumuşak bir tonda yanıtlamak, hakkın olanı talep ederken karşıdakinin yükünü de hesaba katmak, haklı olduğunda bile susmayı seçebilmek. Bu küçük ayarlar sessizce büyük ağırlık taşır. Kader dediğin akış bu sessiz ayarları duyar. Yöneliş aynı zamanda bir seçmeme terbiyesidir. Her sahnede aynı ismi öne çıkarmaya kalktığında iyi olan bile ölçüsünü kaybeder. Bu yüzden yöneliş tek renge saplanmak değil, hangi sahnede hangi rengin çağrıldığını sezebilmektir. Bir konuşmada hakimin terazisine ihtiyaç varken, bir yarayı onarmada Rahman'ın genişliği gerekebilir.
Bağ bozuluyorsa Vedud'un emeği, dağınıklık büyümüşse Cebbar'ın toparlayıcılığı. Yönelişin olgunlaştıkça bu çağrıları daha erken duyarsın. Erken duymak daha az zarar ve daha çok isabet demektir. Bir işaret de şudur: yöneldiğin isim yalnızca duygunu değil, mekanını ve zamanını da düzenler. Nerede daha derin nefes alıyorsun? Hangi insanlarla konuşurken dilin inceliyor, hangi vakitlerde düşüncelerin berraklaşıyor? Bu sorular soyut niyeti somut düzene çevirir. Bazen bir odanın düzeni, bazen bir yürüyüşün ritmi, bazen de sessiz bir çalışma saati iç ayarını kurar. Ayar yerini buldukça dışarıda peş peşe gelen işaretler rastlantı gibi görünmez. Yönelişin yankısı gibi duyulur. Özetle yöneliş, iç aynayı nereye çevirdiğinle ilgilidir. Ayna nereye dönerse ışık oradan gelir. Işığın geldiği yerde isimlerin ahlakı görünürleşir. Görünürleştikçe yazgının dili değişir. Bu değişim, gürültüsüz ve derin bir dönüşümdür. Dışarıdan bakanlar küçük ayrıntılar görür, içeriden bakan ise doğru ölçünün yerli yerine oturduğunu hisseder. Bir ismin sende baskın olup olmadığını anlamak, bir etiket bulmaktan çok hayatının ince ritmini dinlemektir. Nerede sözlerin kendiliğinden yumuşuyor, nerede ölçü duygun keskinleşmeden isabet buluyor, nerede bağ kurmak senin için emek ama zevkli bir emek haline geliyor. Bu küçük titreşimler, içte hangi ilahi ölçünün daha berrak parladığını haber verir. Rastlantı gibi görünen tekrarlar, benzer tür sorumlulukların sana gelmesi, insanlar arasında belli bir rolü doğalca üstlenmen, belli konularda zorlanmadan derinleşmen aynı izi taşır. Bir başka işaret, eyleminin ardında kalan tortudur. Bazı karşılaşmaların ardından içte bir ferahlık doğar. Sanki yerli yerine oturmuş bir hamlenin sessiz onayı gibi. Bazılarındaysa ince bir gerilim kalır, söz doğru olsa bile ton abartılmıştır ya da şefkat niyetiyle sınırlar silinmiş, yorgunluk büyümüştür. Ferahlık ile gerilimin bu farkı, isimlerin mizanına tutulan aynadır. Nerede taşırmayı, nerede kısmayı unuttun? Hangi rengi fazla bastın, hangisini arka planda unuttun? Sahici eğilim, dışarıdan bakıldığında başarıya benzemek zorunda değil. Bazı insanlar düzen kurdukça, bazıları onardıkça, bazıları bağa emek verdikçe içten içe canlanır. Dışarıdan küçük görünen bir jest, sende büyük bir iç açıklığı doğuruyorsa, orada bir isim ışığının yoğunlaştığı düşünülebilir.
Tersi de geçerlidir. Büyük görünen bir hamle, içte sönük bir iz bırakıyorsa, belki de bağlam o an başka bir ölçüyü çağırıyordu. Ölçüyü sezmek, her yerde aynı renkte ısrarı değil, sahnenin ihtiyacına uygun rengi duyabilmeyi gerektirir. Kendi yolunun ismini tanımak, tek renge teslim değildir. Bir isim baskın olabilir ama diğeri olmadan kemal bulmaz. Şefkat adaletsiz, adalet şefkatsiz, cesaret teenni olmadan eksik kalır. Bu yüzden yolunu ararken sadece güçlü olduğun yöne değil, zorlandığın eşiğe de bak. Sürekli tıkandığın yer, eksik kalan ismin davetidir. İnsan çoğu kez oradan büyür, sınır çizemeyen biri adli öğrenirken derinleşir, doğruluğu sertleşen biri hilmle tanıştığında sözünün tınısı incelir. Kaderin dersi, eksikliğin işaret ettiği bu eşikte okunur. Taklit ile tecelli arasındaki fark da belirleyicidir. Taklit, dış biçimi hızla üretir ama içte iz bırakmaz. Tecelli ise ağır ağır yerleşir, tekrarlandıkça derinleşir. Bir rolü oynadığında yorgunluk artıyorsa, isim kılığına girmiş bir gölgeyle uğraşıyor olabilirsin. Oysa hakiki isim yakınlığında, zor bile olsa, işte bir tutarlılık hissi büyür. Bu tutarlılık, dış dünyanın övgüsünden bağımsızdır. Kendi vicdanının terazisinde duyulur. Mekan ve zaman da ipucu taşır. Hangi ortamda sözün sükunete kavuşuyor, hangi vakitte zihnin berraklaşıyor, hangi insanlarla birlikteyken tonun inceliyor. Bu gözlemler, soyut sezgiyi somut bir düzene bağlar. Bazen bir çalışma köşesi, bazen düzenli bir yürüyüş, bazen de sessiz bir aralık iç ayarını kurar. Ayar yerine oturdukça benzer nitelikteki sahneler giderek çoğalır. Tesadüf dediğin şey, iç ölçünün dışarıda bulduğu karşılık haline gelir. Son bir ipucu, kendi yolunun ismini tanımak, kendini sınırlamak değil, derinleştirmektir. Bir rengi saflaştırırken ötekileri yok etmek değil, onları doğru anda çağırmayı öğrenmektir. Böylece kararların doğru mu yanlış mı ikiliğinden bu sahnede hangi ölçü inceliğine geçer. İncelik yerini buldukça kader diye okuduğun akış, baskın ismin ahlakıyla uyumlu bir çağrıya dönüşür. Çağrıya verilen her sahih karşılık, yürüyüşünü biraz daha berraklaştırır.